Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere demin bahsetmiş olduğum önemli bir konuyu örnek ile açıklamak istiyorum. Son üç saatlik hareketlerini aldım. Bitcoin'in, Ethereum'un, Ripple'ın ve Litecoin'in. Bitcoin son üç saat içerisinde bir düşüş hareketi göstermiş. Her gün Bitcoin'i paylaşıyorum ya. İstediğiniz Bitcoin'i, istediğiniz Bitcoin'i diyorum, İstediğiniz coin'i alın, satın. Bitcoin'in grafiğine bakmak zorundasınız. Bunu unutmayın. Bu çok önemlidir. Niye diye sorarsanız Bitcoin düşerken diğerlerinin yükselme ihtimali çok düşüktür. Bitcoin düşerken de coin almanızı tavsiye etmem. Kısa vade için söylüyorum ben zaten. Ben kısa vadeci olduğumu her seferinde söylediğim için biliyorsunuz diye varsayıyorum. Bitcoin düşerken coin almayın. Ethereum'da da üç saat içerisinde bir düşüş hareketi gelmiş. Ripple'a bakıyorum. Ripple'da da üç saat içerisinde iki tane yeşil gibi dursa da bir yükseliş yok orada. Bir dirençle karşılaşmış. Nihayetinde kırmızı mumu dikmiş, düşüş yaşamış. Onun için Bitcoin'in analizi önemlidir. Her gün izlemenizi tavsiye ederim. İzlersiniz, izlemezsiniz onu bilemem ama istediğiniz coin'i alın, satın. İlk bakmanız gereken grafik Bitcoin grafiğidir. Litecoin'i paylaşmadım mesela. Onun da resmini koydum şimdi. Son üç saatlik grafiğine bakıyorum. Son üç saatte düşmüş. Bunun çıkması için de ne olması gerekir onu da söyleyeyim. Bitcoin'in yükselmesi gerekir. Bitcoin'den bir düşüş hareket daha geldiğinde bir kırmızı mum daha dikecektir. Hepsi. Bunlar niye söylüyorum? Altcoin videosu bekleyenler için söylüyorum. Bitcoin düşerken sizin de beklediğiniz altcoin düşecektir. Beklediğiniz coin'in yükselmesi için ise Bitcoin'in yükseliş hareketine girmesi gerekmektedir. Geneli itibariyle durum budur. Nadir birkaç durum ya da pozisyon yaşanabilir ama onlar istisnadır. Geneli itibariyle bakmanız gereken grafik Bitcoin grafiğidir. Onun içindir ki her gün Bitcoin grafiğini yayınlamaya çalışıyorum. Şu da dikkatinizi çekmiştir. Hiçbir coin'i de Bitcoin bazlı değerlendirmedim. Hiçbir coin'de Bitcoin bazlı değerlendirmeyi doğru bulmuyorum. Coin, siz de ilgilendiğiniz coin'in grafiğini dolar bazlı olarak inceleyin. Bitcoin'i de dolar bazlı inceleyin. Çünkü Bitcoin dolar bazında yükselmeye başladığında sizin de beklediğiniz coin yükselişe geçecektir. Dolar bazlı baktığınızda ne kazandığınızı daha net görürsünüz.